Arkadaşlar şu an cidden çok heyecanlıyım. 100 level iskeletiz ve sonunda o şans bloklarının hepsini açacağım arkadaşlar. Çok çok heyecanlıyım, aşırı heyecanlıyım. Ben şu itemlerimi de alayım be. O büyük kılıcım falan hepsi burada, hepsini alayım ben be. Ondan sonra hepsini tek tek giyeceğim. Büyük elmas, büyük büyük zümrüt kılıcım burada. Of, bayağı büyük ya. Hemen setimi de giyeyim. Yemeklerim nerede ya? Karnım da aç. Hemen yemeği de yiyeyim be. Of, çok heyecanlıyım. Bu neydi? Bu da büyülü asamız, kılıcımız bizim. Uf arkadaşlar baksanıza çok güzel gözükmüyor mu? Kazmam kaldı. Hemen kazmamı da alayım ya ben be. Hemen kazmayı da şöyle alayım da oh. Hemen arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bayağı para biriktirmiştim bunları almak için. Of, çok heyecanlıyım şu an. Envanterimi de şöyle düzelteyim. Tam şu an envanterim çok güzel bir şekilde duruyor. Arkadaşlar baksanıza şu kılıçları falan. İskelet şu an hem de son seviye iskelet olduk. Peki şimdi bu elmaslarımın yeri, ay, şans bloklarımın yeri nerede biliyor musunuz? Tabii ki de bilmiyorsunuz. Çünkü çok gizli bir yere koydum. Hiç kimse bulamaz. Aa. Hemen buranın altından iniyoruz. Buradan iniyoruz hemen böyle. Of, çok heyecanlandım ya. 10 milyon dolar verdim. Tabi burada değil arkadaşlar. Yani bakın hiç kimse bulamaz. Burayı kırıyoruz. Burayı da kırıyoruz. Ve bam, sandıklar. Burası yanlış olmuş ya. Heh. Tam düzelttim buraları da. Arkadaşlar açıyorum. Bir 300-400 tane şans bloğu var. Açıyorum arkadaşlar. Açtım. Hayır, olamaz. Arkadaşlar, şans bloklarım nerede? Arkadaşlar şans bloklarımı kim çaldı benim? Ya ben o kadar milyon dolar verdim bunlara ya. Arkadaşlar benim şans bloklarımı kim aldı? Olamaz ya, şans bloklarım gitti. Allah'tan zırhım da var, yoksa dışarıda da yanacaktım. O ne ya? Orada bir şey de var. Postada gelmiş bir şey de var. Dur bakayım, bunu alayım. Hemen okuyayım şuradan be. Ne yazıyor? Merhaba iskelet, ben 100 level Enderman. Eğer bu notu okuyorsan bil ki şans bloklarım bende. Arkadaşlar şans bloklarımız 100 level Enderman mi çalmış? Vay hırsız. Ne demiş sonra? Eğer onları geri istiyorsan benimle dövüş. Evinin karşısındaki yaprakların oraya git, orada olacağım. Bekliyorum. Ben Enderman. Arkadaşlar şu yaprakların oradan bahsediyor galiba. Ama ben ne yapacağım ki arkadaşlar, ben şu an güçsüzüm ki, çok fazla güçlü de değilim. Elimde bir elmas kılıcım var. Pardon, zümrüt kılıcım var. Asam var, bir de elmas kılıcım var. Tam artık yapacak bir şey yok. Gidelim ve alalım. Şans bloklarımızı geri alalım. Hepsini alalım. Buraya gidince otomatik oraya atacak, öyle de yazmıştı. Kağıt da yanımda. Hatta bir tane kalmış, bunu da açalım bakalım. Ne çıktı? Oo, nedir yıldız da çıktı arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Bu arada videoyu da like atmayı da unutmayın.
O, geldik arkadaşlar, şuna baksanıza ne kadar büyük, güneşe kadar uzanmış resmen. Oo. Evet, buraya geldim, şimdi ne yapacağım? Bunları mı kıracağım? Yo, burada bir şey yok. Şöyle gidin bakayım, belki atar birden. Allah! Arkadaşlar buna nerede? Biz neredeyiz? Arenaya geldik galiba. Benim itemlerim de gitti. Ve bunlar kaldı. Arkadaşlar ne yapacağız? Biz nasıl savaşacağız? İyi ama yine de zümrüt kılıcım, asam, elmas kılıcım, bir de yayın burada. Biraz da elmalarım kalmış ya. Çoğu gitmiş. Arkadaşlar nasıl savaşacağız biz ya? Neyse ben güveniyorum. İnşallah alırız 100 level, biz de iskeletiz. O hayırdır, o kime şekil yapıyor? Dur şunları da keselim be. Arkadaşlar bunda hasar vuramıyorlar. Aa, yemeklerim gitmiş benim. Heh, geldi arkadaşlar yemeklerim. Oh. Siz dediniz arkadaşlar, like attınız, yemeklerim geri geldi. Yine like atın da bir güçlenelim arkadaşlar, hadi. Arkadaş yanlışlıkla atladım ben. Arkadaşlar orada duruyor şu an. Ben korktum ya şu an. İki tane vardı burada. Allah Allah. Dur, bu ne yapıyor burada? Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar kovalıyor bizi. Ya gel sen, hayırdır, gel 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 gel. Aa! Hadi. Arkadaşlar ok atacağım azıcık. Ölüyorum yoksa öleceğim. Arkadaşlar alacağız. Biz bunu böyle alacağız. Okumuz ama yeter mi ki ya? Dünya yapalım, elmamızı yiyelim. Bu sefer asayla saldıracağız. Arkadaşlar tuttu bizi. Hayır. Aha. İndik. Biraz da normal kılıçla saldıralım. Ah. Arkadaşlar bu kime şekil yapıyor? Bu daha tanımamış bizi. Aldık. Arkadaşlar vallahi aldık. Öbürü nerede? Geliyor arkadaşlar, sesi geliyor şu an. Arkadaşlar sesi geliyor. Allah arkadaşlar ne? Duvar kırıldı, çıktı.
Gel bakayım buraya sen ne yaptığını sanıyorsun?
Arkadaşlar bu konuşmaya başladı. <gasps> Kaç arkadaşlar, kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir like'lara basın arkadaşlar, alalım bunu hemen. Hemen ölecek arkadaşlar, öldüreceğiz bunu bu sefer. Daha az öldüreceğiz. Bu sefer vurdurmayacağız kendimize. Vuramayacaksın, git geri, git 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 git. Arkadaşlar. Kılıçla işte, oha. Arkadaşlar. Ölüyorum. Arkadaşlar eşlik yapılımızdaydık. Arkadaşlar bu çok güçlü, harbiden çok güçlü, vuramıyorum. Arkadaşlar. Öldürdük. Öldürdük arkadaşlar, öldürdük. Bizim şeylerimiz nerede ya? Bura nere? Orası başka bir şey. Bizim şans bloklarımız nerede? Onları açmış ya, olamaz.